Bugün 6 Aralık arkadaşlar. Her türlü yavru var. Kurtçuk var. Günlük var, sufle var. İki çerçevede, üç çerçevede. Evet. Hayırlısı olsun diyelim. Bazı arkadaşların söylediği gibi durum yok benim arılıkta arkadaşlar. Arılar evet doğal olarak biraz sıkışıyor, azalmış gözüküyor ama arı normal faaliyete devam ediyor. Yavru var. Arılar da fena değil. Elhamdülillah, Allah'a çok şükür.